İzleyicimiz diyor ki eşim sinirlenince kitaba ve dine maalesef küfrediyor. Bu durum nikahı düşürüyor mu? Onu uyarıyorum. Sakinleşince diyor ki ağız alışkanlığı. Kusura bakma diyor. Ne yapmam lazım?
Şimdi e, tabii e, bu sadece nikahı sorgulamamak lazım bunu.
Değil mi hocam?
Yani öncelikle şöyle diyeyim. E, bu durumda olan insanın mutlaka ne yapması lazım? Bir şeyden geçmesi lazım. Yani bunu bir eğitim değil, gerekirse tedavi. Bunu mutlaka kendisine, hani kızınca diye başlıyoruz. Her kızdığımızda bütün kutsal değerlerimizi haşa ve kella reddetsek, inkar etsek bizi ne yapar? Bulunmuş olduğumuz inanç zaviyesinde de ne yapar? Bizi yani din zaviyesinden çıkartır.
Evet.
İnancımızı da sıkıntılı hale getirir. Peki inancımız sıkıntılı hale gelince bu sefer ne olur? Haliyle o inançla alakalı olan nikah da olmak üzere bir takım şeylerde ne yapar? Üzerimizden artık uçar gider. Böyle durumla karşı karşıya kalmamak için bu insan ne yapması lazım? Mutlaka kendine çeki düzen vermesi lazım. Tedavi ise tedavi. Bu konuda eğer bir destek alması gerekiyorsa psikolojik destek, onu da yapması lazım. Eğitilmeli, eğitilmelidir. Peki bazı insanlar vardır ki onu da söyleyeyim. Ee, kendini kaybediyor. Ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Gayri ihtiyari öyle sözler vardır ki halk arasında bu çok yaygındır. Mesela diyelim ki yanı başınızda gidiyorsunuz. Ağız, hiç duymadığınız, güneş görmemiş cümle, cümleleri sarf edebiliyor. Şöyle baktığınızda adam hiç çok tınmıyor. Ya kardeşim biraz dikkatli olun lütfen. Bu sözler ne dedim ki abi diyor. Ya söylediğin şeyler, söylediğin şeyler senin değerlerinle örtüşmüyor.
Değil mi?
Yani işte dinine, imanına diye başlıyor. Hatta haşa ve kella Allah'ına, peygamberine, kitabına diye başlıyor. Böyle başlayan cümleler var.
Maalesef.
Ve bunu söylerken de ilgili kişi, o sözü sarf eden kişi hiç bunun farkında değil. Ne dediğini, yani ağızdan çıkanı kulağa duymuyor. Peki bunu inançla söylediğini de düşünmüyorum. İnanarak bir insan bu cümleleri sarf ediyorsa haşa ve kella dinden çıkar.
Değil mi hocam? Yani böyle bir tehlike var.
Tabii inanarak bunu bilinçle söylüyorsa dinden çıkar. Peki ağız alışkanlığı, bu alışkanlığımızdan vazgeçirelim ağzımızı. Yani ağzımızı terbiye edelim lütfen. Dilimizi terbiye edelim. Ki böyle bir tehlikeli bir sonuçla karşı karşıya kalmayalım. Ama seyircimizin sorusu ne var? Ağız alışkanlığı ama inanarak söylemiyor. Benim nikahımı bozar mı? Tabii ki bozmaz. Ama yaptığı işin de açıkçası tasvip edilir, takdir edilir, alkışlanır hiçbir tarafı yoktur.
Ki hocam yani küfür içinde bir yaşam sürüyor, sürmeye devam ediyor şekliyle devam ediyor bu.
Evet. Şimdi
Çünkü başkasına bu hakareti ederken onun da işte inancına, peygamberine, kitabına, Allah'ına hakaret ediyor. Sonuç itibariyle küfür içerisinde yaşamış olmuyor mu bu insan?
küfür içerisinde tabii ki çok kötü. Bir de şöyle diyeyim, gerçekten Allah iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Kendimizi, çoluk çocuğumuzu, bakın neslimizi. E, bazen şöyle düşünebilirsiniz. E, hiç tahmin etmediğiniz bir ailenin çocuğu o kadar e, ağzından ağzından e, öyle galiz ifadeler çıkıyor ki bu ifadeleri bu çocuk nereden öğrendi diye bir düşünün. Bir değerlendirin lütfen. Yani ben şöyle düşünüyorum, şöyle düşünüyorum.
Maalesef hocam.
Bu çocuk bu, bu sözü nereden öğrendi?
Hepsini sokaktan değil hocam.
Anne babadan. Anne babadan.
Evet.
O zaman anne baba ne yapması lazım? Çocuklarına kullandığı cümlelerde bile örnek olması lazım.
Değil mi?
Peki ne olabilir? Sokaktan öğrendi. O zaman sokaktaki arkadaşlarını ne yapmak lazım? Seçmekte bizde ne olmamız lazım? Ön ayak olmamız lazım.
Evet.
Peki okulda, çevrede, o zaman o çevreyi de ne yapmamız lazım? Mutlaka dikkatle, özenle seçmemiz lazım. Aksi takdirde ne oluyoruz biliyor musunuz? Biri diğerine iyi örnek olması gerekirken laflarıyla, sözleriyle, hatta övgüleriyle ve sövgüleriyle ne olabiliyor? Kötü örnek olabiliyor. Allah iyi örneklik yapanlardan veya iyi insanlardan iyi örneklerle karşılaştırsın hep bizler.
Amin. Amin hocam. Çok teşekkür ediyoruz.